Ya amına koyayım, burada ne güzel yarrağım var benim, o da gidiyor sapar.
Aa oğlum.
Allah'ım. Kendimi şu an kinder süt dilimi gibi hissediyorum.
Bunun bir yolu var anlatacağım.
Adamın önünde durma, vuruyor bu arada.
Ya yok öyle bir şey ama.
Çekici sallarken vuruyor lan, vuruyor.
Davut gel.
Öldüreyim mi, ne yapayım?
Hayır amına koyayım.
Altına sopa
Bonfire'e git.
Şey yapacağım.
sokmuş.
Bonfire'e git.
Ee,
Benim bu amına koyayım.
Bonfire'e git.
Torch şarkı.
Aynen.
Sana
E, iki el alma moduna tuşuna bas yani bonfire yanındayken. Heh, yak torçunu.
Hı hı.
Torçunu yaksana ama. <laughs> Heh, oğlum.
Ha.
O da ilk girdiğinde bir tane meşale var, onu yak.
Meşale.
Ha, şimdi bonfire'e otur.
Fire. Bu adam kafayı ateşle bozmuş kanka.
O kendi ateşi mi açacak, ne yapacak?
Sürekli ateşin yanında duruyor. O ateş daha büyük olduğu için artık orada çalışıyor bak. Sağa git, orada küçük bir ateş var, gördün mü?
Oğlum be.
Normalde orada o ateş yüzünden duruyordu. Sen şimdi o ateşi açınca daha büyük ateş deyip aa yap oraya geç.
Ha.
Orospu çocuk kandilin yanında duruyor.
<laughs> Harbiden kanka.
Arkada bonfire var amına koyayım, ölümsüz ateş var.
Oğlum canım şu an katık döner yiyip mideyi bozma şeyi çekti ya.
Ya sus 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 sus.
Yesem mi ki ya?
Şu, şu an canım acayip çekiyor biliyor musun? O bölgede
Hangi göt veren o çayı böyle höpürdetiyor ya?
o bölgede kaç tane boss kaldı şimdi?
Var işte bir şeyler.
Okey. Nigas.
Oğlum biz birbirimizi nasıl bulduk ya?
Ben
Şu sese bak amına koyayım. Kimsenin bağlantısı yok birbiriyle ya.
Evet.
Allah. Hepsi her
Humanity bas. Bir Shrek'e benziyor karakter amına koyayım ya. Neyse. <laughs> Devam et. Orayı kapıyı açsana be.
bu kapıyı.
Arkanda kapı vardı ya.
Evet. Okey.
Bunu ben de sordum. Neden acaba diye. Nasıl bir tasarım tercihi?
Humanity neden bastırdım ben amına koydum? <laughs>
Ya oğlum bastırmayacaktım. Sonra aa şakayı yapmayı unuttuk dedim. Neyse bir tane Humanity'den zarar etmez dedim.
Ya sen çok şerefsiz adi bir insansın biliyor musun?
Biliyorum.
Ama ananı sikeyim.
Agro şey okuyor. Hareket okuyor.
Öyle mi?
Okuyordur herhalde.
Ya da o diyarak bir şey söylüyorsun sonra herhalde diyorum.
<laughs>
Ben bir aptalım.
Oğlum ben orkestra şefi olacağım ya.
Hmm. Oldu.
Nasıl? Oğlum ben jumpscare yedim senin yüzünden ama. Ha, oğlum sıkıştıracaklar şimdi seni orada. Çok mu mantıklısın sen?
Hazır mı? Hazır mısın?
Evet.
Ananı! Hayır! Baba. <laughs>
Vallahi bir tık sikerttiler galiba ya. Sen ne yarak yiyeceğim ben bilmiyorum hala ya.
Neden?
Örümcek boss'unda ne yapacaksın?
Yani çözeriz artık. Ben araknofobiden kurtulmak istiyorum ya.
Bence öyle olmuyordu. Keşke evcil kargam olsa amına koyayım ya.
Ama var bir hayalimiz Davut da.
Vallahi var.
Ananı ama ama!
Ee, üç, aşağıda üç, soldan üçüncüye bir tıkla bakayım. Soldan üçüncü dedim. Allah'a! Ya bir de gidiyor ya.
Ya gitmese sıkıntı yok.
Böyle bir adam işte.
Kanka soldan üçüncü deyince ben sağdan sağdan değil de belirttiğin için sol, sağdan saydım.
Ya hayır olamaz ya.
Özellikle belir. Kanka.
<laughs>
Hadi sol baştan sayalım. Bir, iki, üçüncüye tıklayacağız hadi.
<laughs> Söyle amına koyayım, sikeceğim ben.
Aa. Aa. Aa.
<laughs>
Aa. Aşağı in.
Hocam bu arkadaşın lore'u nedir?
Bilmiyorum.
Peki o hayalet mi diyeyim artık gölge mi diyeyim onların lore'u ne?
Normal kanka bayağı normal.
Hani daha demin
Eski insanlar.
hayat nasıl gidiyor?
Yarak gibi.
Vay be Davut.
Vay be Cengiz. Ne oldu lan kardeş?
Vallahi kardeş.
Berk nerede da?
Kanka Berk vurduruyordur ya.
Diyor.
Kanka beni kırbaçlıyor şerefsizler.
Sordum.
Yeter mi bugünlük ya? Hı?
Ne?
yetmiş bin lira bugünlük.
Dur.
Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var.
Bizdir.